Gayrimenkul fiyatlarını konuşacağız. Son gelişmeleri, yaşananları gayrimenkul yatırım uzmanı Ayşe Fügen Arda bizimle bu dilimde. Ayşe Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum Sinem Hanım. Günaydın, tünaydın.
Teşekkürler. E, gayrimenkul fiyatlarındaki son durumu e, bize aktaracak olursanız neler söylersiniz?
Tabii çok durağan bir dönem geçiriyoruz şu anda. Süreç çok e, frenledi. Konutun en pahalı olduğu, evet, iller açıklandı. Ama şöyle bir şey var, bu bir süreç diye bakıyorum. Ben şu anda arz yeterli olmadığı için, e, doğal olarak da bir talep olduğu için, e, enflasyon da yüksek olduğu için, maliyetler de yüksek olduğundan konut fiyatları yüksek. Ama şöyle bir şey var, alım gücü de azaldığı, azalması nedeniyle azaldığı için son e, bir yıla yakındır konut fiyatları biraz fren yaptı. Hatırlarsanız iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçte inanılmaz bir e, yukarıya doğru bir yükseliş yaşamıştık konut fiyatlarında. Hatta neredeyse ayda bir konut fiyatlarını arttırıyordu satıcılar. Ama şu anda öyle bir dönem yok. Artış hızında bir kesilme olduğu gibi konut satışlarında da ciddi bir düşüş oldu. Bunun en büyük nedenlerinden biri fiyatlar tabii. İkincisi e, kredi, konut kredi faiz oranlarının yüksekliği. İnsanların, vatandaşların e, birikimlerini e, faiz, mevduat faizinde değerlendirmek istemeleri. E, bunun gibi nedenler ama en önemlisi tabii e, konut fiyatlarının e, alım gücünün üstünde e, seyretmesi çok zorladı. Bunun sonucunda da fren yaptı.
Önümüzdeki aylarda konut almak, e, ev almak avantajlı mı sizce? Eylül, Ekim için mesela.
Şimdi Eylül, Ekim için e, esasen dönem olarak konut alımından ziyade eğer bankalardaki mevduat faizleri bu seyirde devam ederse fiyatlar artmayacak. Konut fiyatları artmayacak. Bu da neyi getirecek? İhtiyaçtan satmak isteyen insanların biraz daha belki fiyatlarını geri çekmelerine neden olacak.
Hı hı.
Bu da bir fırsattır. Eğer mevduat faizleri düşer, konut kredi faiz oranları da düşerse ne olur? Fiyatlar artar. Biz bunu defalarca yaşadık. Satıcı o zaman diyor ki, aa hemen diyor ben de fiyatımı arttırayım. Şu dönemde öyle bir dönem yaşamıyoruz. Fiyatları arttırmadıkları gibi geri de çekme ihtimalleri özellikle ikinci elde var.
Hı hı.
Bunu da kaçırmasınlar. Özellikle birinci e, ilk evlerini alacaklarsa ve e, ellerinde de uygun bir miktarda para varsa mevduat faizi eninde sonunda bitecek bir şekilde veya düşecek. E, ama o evleri o zaman işte aynı fiyata bulamayacaklar. O yüzden ihtiyaç varsa yatırım için demiyorum ama yaşam için mutlaka almalarını tavsiye ediyorum.
Evet, e, konutun en pahalı olduğu iller hangileri? Mesela üç büyük şehirde konut fiyatları ne durumda şu an?
Ben de TÜİK'in açıklamasını ve e, biliyorsunuz e, gayrimenkul değerleme platformu var. Endeksa'nın açıklamalarına baktığımda çok şaşırdım. Muğla yüz elli sekiz bin lira metrekaresi gibi bir fiyatla e, konut fiyatının en yüksek olduğu birinci il görünüyor. Arkasından otuz dokuz binle İstanbul var. Ee, İzmir bile e, dördüncü, beşinci sırada. Ondan sonra Antalya var ki Antalya bir ara biliyorsunuz çok yükselmişti Ukraynalıların geldiği dönemde. E, çok ciddi bir şekilde en düşük fiyatların o ilk e, yirmi tane e, ile baktığımızda yirmi iki bin lirayla işte Sinop gibi, Rize gibi iller olduğunu görüyoruz. Ama özellikle Ege kıyıları, Çanakkale, Balıkesir, e, Antalya, buralarda fiyatlar tabii çok düşmüyor. Çünkü çok tercih edilen bölgeler. Özellikle belli bir kesim, e, şimdi uzaktan çalışma da başladı biliyorsunuz. İnsanlar e, o taraflara doğru yöneldiler iki bin yirmi iki yılından beri. Oralarda fiyatlar yukarıya doğru çıkmaya devam ediyor.
Hı hı. Yani çıkmaya da devam edecek o zaman anladığımız kadarıyla.
Talep olduğu sürece, dediğim gibi bu bütün sektörlerde aynı. Eğer bir şeye talep var ve ondan da yeterince yoksa, yani arz talep dengesi bozuksa o zaman fiyatlar e, stabil olmuyor.
Hı hı.
Yukarıya doğru veya aşağıya doğru yöneliyor. Tamamen arz talep dengesine bağlı. Şu anda üretim yeterli değil çünkü çok yüksek maliyetler. yüzde yetmiş gibi bir maliyet artışı var bir yılda. Enflasyon düşmediği sürece de bu artışların çok düş-, e, azalacağını zannetmiyorum ben.
Evet.
Ama satmak isteyen insanlar şu dönemde mecbur kalanlar ya da ihtiyaçtan satacak olanlar dediğim gibi bir fırsat yaratabilirler.
Mesele tabii alım gücü. Peki arsaya mı yöneldi insanlar konut alamayınca? Arsa fiyatlarının da geri kalır yanı yok sanki.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ege'de mesela.
Arsa fiyatları, e, evet, tabii kesinlikle Ege, e, Antalya bölgesi, yani Akdeniz civarı, e, Marmara, buralarda fiyatlar, e, arsa fiyatları inanılmaz arttı. E, en son baktığımızda, e, Avrupa ve Amerika'dan, e, çok daha fazla değerlendiğini görüyoruz son bir, bir buçuk, iki yıl içinde arsa fiyatlarının. Bunun nedeni de demin açıkladığım gibi yine talep esasında. Ee, insanlar konuta paraları yetmeyince, e, bir günde mevduatın biteceğini veya işte bir şekilde pandemi döneminde yaşadılar, belki bir tiny house yaparız ya da bir konteyner koyarız ya da küçük bir kulübe yaparız. En azından böyle bir dönem yaşarsak ayağımız toprağa bassın, nefes alabilelim gibi. Öyle bir başlangıçla girdik biz arsa taleplerine. Şimdi de, e, artık hem, e, inşaat firmaları hem de, e, bireysel olarak arsa talepleri çok fazla. Yani birincisi büyük inşaatlar için, ikincisi de bireysel. Ee, dediğim gibi insanlar üç yüz bini, beş yüz bini, bir milyona artık bu fiyatlara ev alamadıkları için Paralarını bu şekilde toprakta değerlendiriyorlar. Bizim vatandaşımız sever e, toprağa yatırım yapmayı. Çünkü güvence olarak görür. Eninde sonunda o daha da artacaktır ve bir gün paraya dönecektir. Onu bir e, güvence, bir e, değerlendirme yatırım aracı olarak görüyorlar arsayı.
Evet, son olarak gayrimenkul dolandırıcılığına da dikkat çekelim isterim. Nelere dikkat etmeli insanlar?
Ya. O kadar çok şey var ki dikkat edecek. Şimdi birincisi e, ilanda görüyorlar. Şu dönemde ben özellikle e, üniversite sınav sonuçları açıklandı. İnsanlar çocuklarını götürüp e, işte belki yurtlarda yer bulamayınca evlere yerleştirecekler. İlanlarda görüyorlar ve hemen e, bir kapora göndermek istiyorlar. Ben bunu ben bile yaşıyorum. Bazen kiralıklarda özellikle o kadar çok alternatif olmadığı için aman lütfen kiralamayın, biz görmeden gönderelim.
Hmm.
Sakın sakın böyle bir şey yapmasınlar. Başka şehirde olsalar bile en azından bir tanıdıklarını göndersinler. Çünkü insanlar görüntülü gösteriyor. Orayı birkaç kişiye kiralıyorlar. Hatta öyle bir ev olmayabiliyor bile. Birkaç resim koyup böyle ilanlar çıkarabiliyorlar, çıkabiliyor. Buralarda çok dikkatli olacaklar. Satış konusuna geldiğimizde de e, tapusunu isteyecekler. O satışın yetki belgesi varsa, eğer bir e, emlak e, portalı tarafından e, pazarlanıyorsa yetkili mi acaba? Gerçekten o kişiye mi ait? E, tapuyla kimliği karşılaştırmaları ve belediyeden de soruşturmaları gerekiyor. Artık bu işler çok zor değil. Gerekli olan tahkikat belgelerini de e, satıcıdan istemeleri gerekiyor bence alıcıların. Ve e, paraların transferini de banka yoluyla yapmalarını kesinlikle tercih etsinler.
Peki, çok teşekkür ederiz Ayşe Hanım yayınımıza katkınızdan dolayı.
Rica ederim.
Gayrimenkul yatırım uzmanı Ayşe Fügen Arda ile gayrimenkul fiyatlarını, arsa fiyatlarını, son durumu konuştuk.
İyi yayınlar.